Ya?
Britney, seni seviyoruz.
Ben çok severim.
Justin Timberlake'i hiçbir zaman sevmeyeceğiz.
Aynen.
Her zaman yanındayız kraliçem.
O kurnadan bu kurnaya çirkef sıçramış. O Justin Timberlake çok da kartlaşmış.
Justin Timberlake.
Justin Timberlake pek de kartlaşmış.
Justin Timberlake.
Evet falan.
Britney Spears'e yaptıklarından dolayı biz asla affetmedik ki Justin Timberlake'i.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Kız işemeli sıçmalı delirdi.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Kız işemeli her gün.
Şerefsiz.
Ha. Ya bak, Sexy Back'te az mı dans ettim?
Etmedik.
Ben ettim. Şimdi bizde yalan yok.
Şerefsiz.
Sevmem herifi.
Hasta olmuş bir de.
Ha.
Ahı tuttu kızın ahı.
Sexy Back'te çok dans ettim. Bence yapılmış en önemli pop eserlerinden de biridir.
Kızcağızın ahı.
O ayrı konu.
O kızı medyanın önüne attın.
Ama Justin Timberlake senin beleş davetiyen de gelse, sen acı badem badem tata gelse ben yine gelmem kardeşim.
Hıyar. Senin ki normalde o sırada badem tatlıdır büyük ihtimal, kalkar yani.
Sen bir de kıza o kadar şey yap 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 yap.
İftira at, medya önüne at.
Bir de üstüne Cry Me a River yap. Ona ithaf etmeli, ona laf sokmalı. Bir de ondan da şöhretini katla. Ne güzel hayat ya.